Ya kim arıyor bu saatte ya? Alo efendim.
Alo Bay Doktor, hemen acil buraya gelmen lazım.
Ne oluyor ya? Sen de kimsin sabahın köründe kardeşim?
Ana ben Mahmut beş yüz kırk iki.
Mahmut beş yüz kırk iki mi? He. Efendim Mahmut, uyuyordum yatakta ya. Ne istiyorsun sabah sabah?
Yanına birini de al gel, çok güzel oyun hazırladım. Büyük bir ödül var.
Oyun mu hazırladın? Ya benim oyunla falan işim yok. Yorgunum ben. Kapat, uyuyacağım telefonu ya.
Ama kocaman ödül var. Yanına birini al gel çabuk. Polis merkezinin arkasındayım.
Ödül mü var? Ödül mü? Ne ödülü la? Anlat hele şunu bir ya.
Ya gelince görürsün, hadi kapatıyorum ben, bay bay.
Ana kapattı telefonu. Allah'ım ya Rabbim, sabah sabah bu ne ya? Polis merkezinin arkasında birini al gel diyor bir de. Neyse bir aşağı inelim bakalım. Evet günaydın, ben uyandım. Aşkım, pofuduk, sakar. Ana kimse yok la evde. Nereye gittiler acaba? Ana Mahmut'un doğum gününü kutlamıştık. Eşyalar burada kalmış ya. Şunları bir temizleyeyim bari. Ulan bizimkiler de hiçbir şey temizlemiyor. Şuna bakın ya. Bunları bir alayım şöyle.
Bana geldiydin, nerelerdeydin?
Şunu da alalım. Aha. Birinin sesi.
Benim bahçeme
Pofuduk mu? Pofuduk. Neredesin? Pofuduk.
bir uçurumdaydım.
Dışarıdan geliyor ses. Allah Allah.
Ne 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 ne.
Pofuduk. Hii, bizim ağaç büyümüş. Nasıl oldu la bu? Pofuduk. Pofuduk.
Efendim?
Aha sesi geliyor. Kız ağacın içinde ne işin var senin?
Buraya ev yaptım ben, gel bak.
Pofuduk ne evi? Durun bakayım bir yanda çıkayım şunun. Burada ev mi olur Pofuduk?
Ne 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 ne.
Ne yaptın sen yine ya?
Ne ne ne. Minecraft oynayacağım ben burada.
Allah çok yüksek burası. Hii, bu ne kız böyle?
Allah. <laughs> He, kendime bak, böyle bir ev yaptım. Ne diyormuş?
Ağaç ev yapmış kendine. Çok güzel olmuş. Da senin eşyaların nerede diyordum ben de. Buraya mı taşıdın gerçekten?
<laughs> Evet, buraya taşıdım.
Güzel olmuş. Şuna bak, modem bile koymuş ya. İyi çekiyor mu bari internet?
He, full full çekiyor abi.
Allah'ım bir de full diyor ya. Neyse Mahmut beni aradı. beş yüz kırk ikinci Mahmut.
He, ne diyormuş, ne istiyormuş gene?
Yanına birini al gel diyor. Ödül vereceğim sana diyor. Polis merkezinin arkasına gel diyor.
Hadi gidelim.
Aha.
Allah.
Bu kadar kolay ikna olacağını bilmiyordum Pofuduk.
Ee, abi oyunda yarış varsa, ödül varsa ben her yere gidelim. Şuradan inelim.
Zaten nerede böyle işsizlik var, kötü bir şey var, hemen Pofuduk'la Sakar orada bitiyor canım.
Ne alakası var abi ya? Oyun diyor, ödül diyor. Gidip kazanır alırım ödülümü de. Neredeymiş bu?
Aynen aynen, gel hadi, polis merkezinin arkasında diyor. Bir gidelim bakalım. Ben de çok merak ettim arkadaşlar. Sabahın köründe ne iş acaba?
Heyecanlandım. Hadi hadi gidelim. Koş.
Ana fakir hala bulmadılar ya. Bulana yüz bin T L ödül verdik, hala bulan yok arkadaşlar.
Bana ne ya fakirden?
Aha. Oha Pofuduk bu ne?
<gasps> Ana, Kocaman sandık var abi.
Koş. Harbiden şuna bak, bir sürü soru işareti var. O ne lan?
Aa.
İsmimiz yazıyor. Bay Doktor Pofuduk diyor. Ono sandığın büyüklüğüne bak.
Ana benim geleceğimi nereden anlamış acaba?
Oha.
Çeki gireyim hele bir.
Hayır hayır Pofuduk, çarpılacaksın, dur şimdi.
Tamam tamam durdum.
Gel bakalım gel, çark çevirme oyunu hazırlamış Mahmut. Selamünaleyküm Mahmut, biz geldik Pofuduk'la.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk. Bize oyun hazırladım demiştim, bu muydu oyun?
He bu beğenemedin mi?
Çok beğendim ya, soru işareti var bu sefer. Üstünde hiçbir şey yazmıyor bunların.
He sürpriz çünkü bunlardan herhangi birini vuracaksınız. Hangi renk gelirse o sandığı açacaksınız. İçinden ne çıkarsa yapacaksınız işte.
Anladık anladık. Pofuduk, sen bu oyunu biliyor musun, çark çevirmeyi?
Bir aya oynamıştık belki oydu bilmiyorum.
Yani buradaki renklerden bir tanesini seçeceğiz. Daha sonra buradaki sandıkların içine bakacağız, değil mi Mahmut?
Aynen öyle. Bir de şu sandığın içinde kırmızı yeşil butonlar var. Yaparsanız yeşil, yapamazsanız kırmızı olarak sayı vereceğiz. En çok sayıya sahip olan da büyük ödülü kazanacak.
Nasıl yani, anlamadım şimdi. En çok puanı olan mı ödül alacak?
Aynen öyle.
Pofuduk, bugün yarışacağız biz seninle. İkimiz ödül alamayacağız.
<laughs> Şimdi sen nane yemedin mi?
Vallahi var ya bak, alır götürürüm seni ha bak. Kucağıma alır götürürüm ha.
Ay yok. Yok yok.
<laughs>
Yok tamam.
Neyse dur bakalım. E Mahmut, bizde okla yay falan yok ki, hiçbir şey yok bizde.
He sandıkta var.
Açalım bakalım şöyle. Aha, burada yay var. Burada da ok var. Aldım ben Pofuduk.
Ben de alacağım.
Sen de al bakalım.
Ben de alacağım. Tuşlardan da alalım mı acaba?
Arkadaşlar uzun zaman sonra çark çevirme oynayacağız. Bu videonun şerefine sizden tam tamına on bin like bekliyorum. Hadi bakalım gücünüzü gösterin bugün. Ben de bayağıdır oynamıyordum. Çok iyi oldu ya.
Abi tuşlar niye almadın?
Tuşları mı? Ya boş ver tuşu falan şimdi. İlk kim başlayacak onu soralım Mahmut'a. Mahmut, ilk kim başlıyor oyuna?
Hmm.
Vallahi kendi aranızda karar vereyim. Bana göre pofuduk başlamalı.
Tamam o zaman Pofuduk küçük olduğu için Pofuduk'tan başlayalım.
<laughs> En sevdiğim rengi vuracağım.
Hadi bakalım Pofuduk.
Çekil.
Güzel bir şey seç ha, ona göre.
Gol. Pembe.
Aha, pembeyi vurdu.
Nerede? Aha burada. Bu benim. Sakın gelme.
Bak bakalım ne varmış içinde.
Ana abi bu ne?
Ne oldu?
Bir tane kitap çıktı.
Ne yazıyor kitabın içinde, oku bakalım bize.
İki dakika içerisinde arabayı tamir et diyor. Ya ben ne anlarım araba tamirinden.
Ne, araba tamir etme? O ne la öyle? İlk defa görüyorum.
Bir dakika abi şu eşyaları alayım.
Nasıl araba tamir edeceksin sen ya? Küçücük boyunla.
Bir tane araba var, motor var, lastikler var, jantlar var. Abo.
Arkadaşlar ben ödül çıkıyor sandıydım. Görev çıkmış içinden, şuna bakın. Oha.
Ee, ne yapacağım şimdi ben?
Dur şimdi, arabayı tamir et diyorsa arabayı koy bakalım yere önce.
Koydum.
Ona arabaya bak, B M W lan bir de, oha.
Uy.
Ana durun, üçten geriye sayacağım.
Ana.
Ondan sonra dakikanız başlayacak.
Üçten geriye mi? Tamam Mahmut, ben sayarım senin için istiyorsan.
He. Say olur.
Tamam o zaman Pofuduk, iki dakikan başlıyor, hazır mısın?
Hazırım hadi.
üç, iki, bir, süren başladı.
Buraya.
Vallahi başladı süresi.
Buraya.
Ne yapıyorsun Pofuduk sen?
Buraya.
Koltuk.
Koltukları koyuyorum, dur kafamı karıştırma. Buraya.
Aferin kız. Koltukları koydu arkadaş.
Buraya.
Ona jant da taktı. Güzel oldu ha.
Lastik yok. Aa buraya. Jantı da buraya.
Tamam. Süren devam ediyor Pofuduk.
Buraya. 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 Bitti. Bitti.
Oha, bitirdin mi Pofuduk?
<laughs> Evet.
E çalışması lazım bunun ama.
Çalıştırayım mı?
Ana çalıştır bakayım, çalışıyor mu?
Tamam çalıştırayım.
Dur şu kaputu sen ört Pofuduk gerçi.
Kaputumu örteyim bir de.
Senin görevin. <laughs> Şu kapıyı da ben örteyim hadi.
Karışma. Hadi onu da ört. Hazır mısınız?
Hazırım Pofuduk. Çalışırsa görevi yaptın. Çalışmazsa... Çalıştı. Oha çalıştı.
<laughs> Fıtı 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 fıtı.
Tamam tamam tamam. İn aşağı Pofuduk, görevi tamamladın işte ya.
Bir şey diyeceğim. Peki bu benim mi oldu?
Bilmiyorum, onu Mahmut'a soracağız. Mahmut abi, Mahmut abi. Şimdi bu araba Pofuduk'un mu oldu?
Tabii ki de hayır. Baksana araba kayboldu bile. <laughs>
Lan araba nereye gitti?
Ne?
Ana.
Saçmalama Mahmut. O kadar uğraştım ya.
<laughs> Arkadaşlar Pofuduk görevi yaptı ama araba kayboldu. <laughs>
Ya ya.
Olsun olsun Pofuduk.
Haksızlık bu.
Evet şimdi sıra bana geçiyor arkadaşlar. Aa, ondan önce Pofuduk sen puan aldın. Puan nasıl olacak şimdi?
Aa, Mahmut'a soralım. Nasıl olacak Mahmut?
Ana yeşil butondan kendine bir tane ekle bakalım.
Yeşil butondan mı? Nerede buton var ki?
Ekleyeyim.
Ana!
Ekledim.
Oha, Pofuduk bir puan aldı demek ki. Tamam ben anladım şimdi olayı.
Evet.
Sıra bende o zaman.
Şimdi, şimdi sen yapamazsan çarpı. Yapamazsın inşallah.
Aynen aynen. Arkadaşlar o zaman bu atış sizin için olsun. Hop. Çat. Ne vurdum?
Aa maviyi vurdu. Bu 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 bu.
Maviyi vurdum. Ben bakacağım. Çekil çekil çekil. Çık bakayım oradan. Şöyle bakalım. Ana bu ne lan, su çıktı içinden bunun.
Ne diyor? Ne diyor?
Blok var, su var. Kitapta cesaret yazıyor.
He. Sende cesaret var mı?
Neymiş bakalım? yüz blok yüksekten suyla atla. M L G yap diyor. Oha, yüz blok yüksekten nasıl atlayacağım ben ya?
Uy, bilmem.
Ya bu haksızlık ya.
<laughs>
Pofu da araba tamire çıktı Mahmut abi.
Ana orası beni alakadar etmez. Bir dakika içinde yapmazsan kaybedersin.
Tamam yapıyorum ya, yapıyorum ya. Görüşeceğiz Pofuduk senden.
Bir dakika saymaya başlamadım. Niye hemen yaptın?
Ana doğru söylüyor. Saniyeyi unuttuk ya. Olsun Mahmut abi, bu da senden olsun.
Tamam. üç, iki, bir başladı.
Başla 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 başla. Kaç dakika sürem vardı benim?
Sen hile yaptın. Bir dakikan var.
Benim dakika sürem yoktu ki ya. Nasıl bir dakika ya?
İşte bir dakikan varmış, Mahmut öyle dedi.
Allah. Arkadaşlar çok yüksek oldu şimdiden. Şuraya bakın. Ulan benim şansımım ben.
Hadi acele et abi.
Tamam Pofuduk ya. Çıkıyorum, yüz blok yükseklik öyle kolay değil bir kere.
Ben şurada oturayım da seni bekleyeyim.
Şöyle çıkalım arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi hapı yuttuk. Bir de bunun aşağı atlaması var. Nasıl yapacağım ben şimdi? Şuna bakın, bizim ev bile gözüküyor buradan.
Hadi hadi. Konuşma, elin çalışsın.
Tamam tamam Pofuduk dur ya. Daha kırk tane bloğum var. Şunu bir bitireyim, görüşeceğim oğlum sizle. Bu şanssızlık ya, vallahi şanssızlık ya.
Az kaldı az. Konuşma hadi.
Arkadaşlar gökyüzüne çıktık, şuna baksanıza. Şöyle çıkmaya devam ediyorum.
Hadi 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 hadi.
Tamam. on yedi, on beş.
Yapamayacağım.
Çok az kaldı. Oha nereye çıktım, şuraya bakın ya.
Yapamayacağım. Öleceğim abi.
Görürsün lan sen. Görürsün sen.
<laughs>
Tamamdır. Hazırım arkadaşlar. Siz hazırsanız eğer videoyu beğendiyseniz atıyorum kendimi aşağı.
Atla, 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 atla.
Geliyorum. üç, iki, bir. Geronimo. Geliyorum. Hayır hayır hayır. İşte bu. Yaptım.
Oha yaptım.
Yaptım. Haha işte bu be. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Ne oldu Mahmut abi?
Oha.
Şaşırdın galiba.
Ana helal olsun valla. Şimdi kendine yeşil buton ekle bakalım. Bir bir eşit gidiyorsunuz.
Tamam. Pofuduk bana da bir puan ekler misin?
Eklerim. Çekil bakayım.
Ekle bakalım bana da bir puan. Tamam.
Ekledim.
Durum bir bir oldu şimdi. Hadi bakalım sıra sende şimdi Pofuduk.
Çekil bakayım. Hmm, pembeden sonra en çok sevdiğim renk mor.
Aha vallahi moru vurdu arkadaşlar. Bak bakalım ne var içinde.
Aha burada. Bismillah. Ana bu ne?
Ne diyor?
Kürek çıktı. Bir tane kitap çıktı. Diyor ki iki dakika içerisinde yüz blok topla.
iki dakika içinde yüz blok mu toplayacaksın?
<gasps>
Hihihi.
Evet. Nasıl yapacağım?
Mahmut abi süreyi başlatacak. Mahmut abi süresini başlat istersen.
Ana sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Aha başladı Pofuduk. yüz tane blok toplaman lazım. Hadi hadi hızlı ol. Kolları çalıştır Pofuduk.
Yapamam ki.
<laughs>
Yani hile yapıyorsun. Beni manipüle etme.
Yo hiçbir şey yapmıyorum. Yapamazsın ki, yapamazsın ki.
Beni manipüle etme.
Bir buçuk dakika kaldı Pofuduk. Süren bitiyor Pofuduk.
Sus. Bir buçuk dakika makka yok. Daha yeni başladık. Dur hele ya.
Kaç tane topladın Pofuduk?
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
Oha ne ara topladın otuz tane ya?
Karışma dur.
Arkadaşlar vallahi topluyor. yüz tane toplarsa hapı yuttuk, bir puan daha alacak. Bu yarışma var ya hiç adil değil ya.
Konsantrasyonumu bozma.
Bir tane daha ok atsam ne olur, hop.
Abi! Ya hayır ya, hile yapıyorsun.
<laughs> Şöyle önüne geçeyim bir de. Ne haber Pofuduk? Ne haber Pofuduk? Ne haber Pofuduk? <laughs>
Abi ya. Haksızlık bu. Karışıyorsun bana.
Al iki tane atayım hadi sana. <laughs> Kaç tane oldu?
Küstüm.
Bir dakikan kaldı Pofuduk.
Bilmiyorum.
Süre bitiyor.
Bakayım. altmış dört, on beş daha kaç yapıyor? Matematiğim bitti.
Sen kas kas, ben sana söyleyeceğim. altmış dört artı otuz altı tane toplaman lazım.
otuz altı mı? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, beş.
Şöyle önüne geçeyim.
At!
<laughs> Tamam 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 tamamdır.
Çekil.
Al üç tane daha var burada. Süren bitiyor Pofuduk, on saniye.
otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Koş, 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 koş.
Süren bitiyor Pofuduk.
Bitti. Bitti. O, bu altmış dört, bu da otuz yedi. Yok bu otuz yedi.
Ana tebrik ederim. Pofuduk bu level'ı da geçti.
Ya of ya, böyle bir şey şanssızlık olamaz ya. Hemen yaptı ya. Çok kolay görev çıktı arkadaşlar.
<laughs> No need.
Ben bunu saymıyorum Pofuduk.
Ana kendine bir tane daha puan ekle Pofuduk.
Şuna bakın ya, Pofuduk iki puan oldu arkadaşlar.
Tamam.
Beni geçecek yakında. Neyse şimdi sıra bize geçiyor.
Buraya ekledim.
Evet, sıra bende. Hangisini vursam acaba?
Hadi.
Hop, sizce hangisini vurmalıyım? Bence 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 sarı. Sarıyı vurdum. Ya pofuduk. Yürü git hileci seni.
Ben şimdi sana bak neler yapıyorum. Sen hile yapıyorsun. Aç bakayım.
Açalım. Ana bu ne?
<laughs>
Speedy Gonzales diyor. Kazma çıktı, elmas çıktı içinden. Oha. Şuna bak.
Ee, ne yapacakmışsın onunla?
Speedy Gonzales diyor. Speedy Gonzales. Okuyalım bakalım ne yazıyor. iki dakika içerisinde tüm elmasları kır diyor. Nasıl kıracağım hepsini?
Aha, aha ben bilmem.
Ya sana toprak çıktı ne güzel.
Ben bilmem.
Ben elmas kıracağım bir de ya.
Beni hiç alakadar etmez.
Neyse hazırım Mahmut abi. Süreyi başlatabilirsin.
Tamam, sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Başla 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 başla. Önce hepsini böyle yan yana dizeceğim. Taktik yapacağım. Ya pofuduk <laughs> dur uğraşma benimle, dur dur.
Ne, sen benimle uğraşırsın ya.
Hastayım zaten.
Tüh, tüh.
Ya tamam dur pofuduk dur bak. Daha bunları kırması var.
Özür dile, özür dile, özür dile.
Sürem kısıtlı. Hayır özür dilemeyeceğim.
Özür dile.
Niye dileyecekmişim?
O zaman devam edeceğim. Gel buraya.
Tamam özür dilerim.
Hadi hadi hadi.
Özür dilerim <laughs> tamam.
Tamam hadi. Acıdım.
Başlayayım şöyle hızlıca. Hepsini kırmam lazım. Ne kadarım kaldı acaba? Şöyle hop. İyi kazma güzel kırıyormuş. Ya pofuduk yürü git.
<laughs> Tamam ben sen miyim ya hile yapacağım?
Şöyle kıralım. Allah inşallah süren bitmez ya. Daha var mı acaba? Şöyle hop.
Bilmiyorum, sorayım mı?
otuz tane kırdım bile.
Bence vardır.
Arkadaşlar bunu yapmak bayağı zor. Şöyle hop. Süre sıkıntı ya. Süre bitmez inşallah. Şöyle hop hop kır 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 kır.
Hadi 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 bitmez daha var.
Hadi hadi hadi. Bu arkadaşlar bu sandık bizim olacak. Görürsünüz, kazanacağım o sandığı.
Son elli saniye.
Ya ya Mahmut abi yalan konuşma ya.
<laughs> Sen de az değilsin ha Mahmut abi.
Şöyle hop. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Başardım. Yaptım. Yaptım Mahmut abi. İşte burada.
altmış dört tane olacaktı. altmış üç tane getirdin.
altmış dört var Mahmut abi, yalan konuşma ya. Bak altmış dört yazıyor burada işte.
Ay tamam o zaman. Aferin sana. Sen de geçtin. Kendine bir puan ekle.
Yes yes yes. Pofuduk bana bir puan ekler misin hanımefendi?
Yok ben sana kırmızı ekleyeceğim.
Hayır kırmızı değil yeşil ya. Kırmızı istemiyorum.
Tamam. Ekledim.
Tamam iki iki oldu durum, tamamdır. Şimdi sıra tekrar Pofuduk'ta. Hadi Pofuduk göreyim seni.
Şimdi pembeyi vurduk, moru vurduk, mavi vurduk, sarıyı vurduk. Hmm, kırmızıyı vuracağım.
Tamam vur bakalım hadi. İnşallah vuramazsın.
Hı.
Ya hile yapamadım. <laughs> Tamam dur dur dur.
Buraya gel buraya.
Tamam dur dur dur. Tamam dur dur dur.
Püh.
Vuramaz ki vuramaz ki.
Neyse.
Allah vurdu vurdu.
<laughs>
Bacağımdan vurdu bir de.
Neyse kırmızı bu. Oy bu ne?
Bak bakalım ne çıktı içerisinden.
Oy bu ne? Bitki diyor. Bu ne abi? Kalıcı çeviklik iksiri diyor.
Neymiş? Başka bir şey yok mu içinde?
Hmm, bir dakika içerisinde on tane kırmızı gül topla diyor. <gasps>
Bir dakika içinde kırmızı gül mü toplayacaksın?
Evet.
Aa, Pofuduk ne yaptın ya? Pofuduk hızlandım ha senin yüzünden.
Ben gidiyorum.
Dur dur dur. Mahmut abi süreyi başlatacak.
Aa, say say.
Mahmut abi süreyi başlat.
Ana üç, iki, bir, başla.
Hadi bakalım.
Allah.
Pofuduk hemen kırmızıları toplamadan ben de gidip toplayayım şöyle.
Bir, iki, üç.
<laughs> Hop.
Abi ya. Abi hile yapıyorsun.
<laughs>
Ya yok oynamayacağım Küstüm ya.
Allah vallahi toplamaya gidiyor. Pofuduk sol tarafta var. Gördüm gördüm gördüm. Sol tarafta var.
Ya git ya, ben küstüm seninle.
Aa bak burada da var. Hayır onlar değil Pofuduk, sağ tarafta.
Benimle konuşma, hile yapıyorsun.
Sağ tarafta Pofuduk, sağ tarafta. <laughs> Arkadaşlar bulamadı kırmızı çiçekleri, süresi bitiyor. Vallahi bitiyor Pofuduk. Bulamaz ki, bulamaz ki. Nereye gitti o ya?
Ben seninle konuşmuyorum, git.
Aha orada küstü bana. Ya Pofuduk niye küsüyorsun ya?
Beni çünkü beni hile yapıyorsun sen.
Yo bende üç tane var, sana vereceğim bunları. Gel bunları al hemen. Attım buraya bak.
Bana ne, getir ayağıma.
Tamam getirdim Pofuduk, al hadi bak süren bitiyor, bitmek üzere, al şunları.
Ver.
Kaç tane oldu?
On bir. Bitti.
on bir mi? Süresi bitti mi acaba?
Bitti.
Kesin bitti süresi var ya. Bence yapamadım Pofuduk.
Bitti. Bence yaptım. Bak Mahmut bitti, bak al on bir tane.
Yaptı mı Mahmut abi?
Onu tebrik ederim Pofuduk. Bu bölümü de geçtin.
Yo nasıl ya? altmış saniye bu kadar uzun mu sürüyor ya?
<laughs> Hak yiyorsa. Ekledim kendime bir tane.
üç iki oldu durum ya.
<laughs>
Sıra bizde arkadaşlar. Tamam görürsün sen şimdi Pofuduk.
Sen şimdi görürsün, ben sana bak ne yapıyorum.
Hop. Çat. Yeşili vurmamıştık değil mi?
Aa yeşil. Evet burada burada.
Açalım bakalım ne çıkacak. Açtım içini. Ana bu ne? Kılıç çıktı içinden.
<laughs>
Savaş mı? Bu ne la? Bir dakika şunları bir alayım bakalım.
Ne diyor?
Bir dakika kitabı okumadım. Pofuduk okuyacağım, sabret.
Hadi oku oku, heyecanlandım.
Kitapta savaş yazıyor.
<laughs>
Okuyalım. iki dakika içerisinde on zombiyle savaş diyor. Bu ne ya?
Hadi bakalım. Hadi Mahmut say. Başlasın.
Dur önce zombileri koyacağım.
Yok başla, bana ne?
Tamam Mahmut abi.
Hayır ya.
Say bakalım. iki dakika içinde hepsini öldüreceğim. Görürsün. Çünkü ben bir proyum.
Ana üç, iki, bir başla.
Allah Allah Allah, şu zombileri koyalım şimdi hemen şöyle.
Yapamazsın ki. Allah bana geliyor abi, al şunu ya.
Allah Allah Allah. Şu zombilerin hepsini koyalım. on taneydi değil mi? Şöyle. iki tane kaldı.
Neyse bu beni takip etsin.
Hop hop tamam. Gelin bakalım şimdi buraya zombiler.
Bunu öldüremezsen geçemezsin.
Hepinizi öldüreceğim. Allah ne vuruyor lan bunlar böyle. Heh. Okum var mı? Var. <laughs> Ha bir tanesi de Pofuduk'u kovalıyor. Gelin bakalım gelin.
Sen gir gir, ben bunu kendime bilerek kovalattırıyorum.
Allah Pofuduk zombiyi buraya getir ya. Hile yapma.
Getirmiyorum. <laughs>
Allah gel bakalım. Bir sana bir ona. Bir sana bir ona. Lan kaç kişisiniz lan? Ölsenize be. Gel bakayım buraya. İşte böyle öl bakalım.
Ölmüyorlar.
Öldürdüm. Heh. Gel gel gel. Sürem daha var. Sürem var. Gel bakayım. Şöyle hop. Allah öldürecek bunlar beni arkadaşlar.
Zombi sen gel yanıma.
Çok zormuş harbiden. Gel lan buraya. Şöyle bir tane sana bir tane gitti.
Gel gel zombi.
Böyle bir tane de bir tane daha gitti. Sana bir tane sana bir tane.
Gel zombi gel.
Hop gitti. Heh. Getir Pofuduk zombiyi buraya.
Gel buraya. Sakın oraya gitme. Gel bili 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 bili.
Kaçırıyor zombi.
Gel küçük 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 küçük.
Yo hile yapma Pofuduk.
Gel bili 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 bili.
Aha bana geldi. Gel bakalım gel buraya.
Ya hayır ona değil.
Sen de öldürünce görev bitecek. İşte bu. Yes.
Ya of ya.
Tamamladım görevi.
Geçtin mi acaba?
Mahmut abi geçti mi göreve?
Ana bence görevi geçemedin.
Nasıl geçemedim ya? Yalan söyleme, hepsini öldürdüm.
He, bence bunu yorumla yazıp karar versinler.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunlar beni kandırmaya çalışıyor. Yemezler ama. Hepsini ben öldürdüm. Bak ruhları bana ait. Şunları toplayalım şöyle.
Abi gel gel. Gel gel. Gel gel. Bekleyelim, yorumlarda ne yazacaklar bakalım.
Tamam, yorumlara bakalım arkadaşlar. Evet bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar lütfen kazandın yazın.
Bekliyoruz.
Kazandın yazın.
Geçemedi yazın.
Geçti yazın. Geçti yazın.
Geçemedi yazın. <laughs> Hmm, hepsi geçti yazıyor.
Oha geçti yazıyor. Hepsi geçti yazıyor. Ne oldu Mahmut abi?
Ya of ya.
Hihi, kazandım.
Yeşil ekledim.
Helal olsun sana.
Evet üç üç oldu durum.
Evet son turlar. Hadi bakalım kazanan şimdi belli olacak.
Hadi bakalım Pofuduk, göreyim seni.
Hmm, hangi renkler kaldı?
Hangi renkler kaldı?
Turuncuyla kahverengi.
Turuncu kaldı. Kahverengi kaldı. Evet, iki tane rengimiz kaldı Pofuduk.
Ben turuncuya vuracağım. Tüh.
Aha, turuncuyu vurdu.
Vurdum.
Aç bakalım ne var içinde.
Ana bu ne? Kürekle şey çıktı.
Ne yazıyor Pofuduk kağıtta?
İki dakika içerisinde kumdan zırh yap diyor.
İki dakika içinde kumdan zırh mı? Nasıl kumdan zırh yapacaksın ya?
Evet. Kumdan diyor zırh yap diyor. Bilmiyorum oluyor mu ki?
Mahmut abi kumdan zırh nasıl yapacak ya? Öyle bir şey mi var?
Ana normal zırh yapıyor gibi yapacak işte. Her şeyi ben bir söyleyeyim.
İnşallah yapamazsın Pofuduk. İnşallah kaybedersin. Ya.
Sus ya.
Sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Aha. Gidemezsin bir yere, gidemezsin bir yere. Seninle oyunu bu sefer seninle uğraşacağım.
Ya abi ya.
<laughs>
Yapma şunu. Hakkımla kazan şu sandığı.
Bana diyene bak ya, benim önüme geçiyordu elmasları kırarken. Ayıp seni yaptın ha.
Sen yaptın çünkü. İlk sen yaptın.
Oo, daha sen çalışma masası da yapacaksın. İki dakika içinde başaramazsın sen ona.
Bak da gör nasıl başarıyorum.
Nasıl kırıyor şuna bakın ya. Bildiğim böyle bildiğim ma- maden delici alet gibisin Pofuduk.
Kaç tane gerekiyordu?
<laughs> Söylemem. Niye söyleyecekmişim?
Dur ben fazla fazla kırayım da.
Arkadaşlar zırh yapımında kaç tane gittiğini çok iyi biliyorum ama Pofuduk'a söylemeyeceğim. Çünkü kazanmasını istemiyorum Pofuduk'un. Odunu da kırdı.
<laughs>
Pofuduk saniyen bitiyor. Son yirmi saniye kaldı Pofuduk.
Sus, yalan söyleme.
Son on beş. <laughs> Arkadaşlar ya yaparsa kaybedeceğiz.
Sus.
Böyle bir şey olamaz. Sandığı birimizin kazanması lazım. İnşallah yapamazsın Pofuduk.
Ya abi ya.
Aha o ne lan? Yapmış. Pantolon yapmış. Şunu kırsam ne olur? Oha yaptı.
<laughs> Yaptım. Yaptım Mahmut. Yaptım.
Ya bu ne biçim zırh ya?
Yaptım.
Böyle zırh mı olur ya?
<laughs>
Hiç zırha benzemiyor Pofuduk.
Sus. Bana büyük oldu. Yaptım Mahmut bak.
Ana tebrik ederim. Bunu da kazandım Pofuduk.
Ya Mahmut abi ya yürü git de çok kolay görev vermişsin Pofuduk'a. Bu ne ya? Bunu ben iki dakikada yap- hani bir dakikada bile yaparım.
Sen vursaydın sen de yapacaktın. O zaman kolay olmayacak mıydı?
Neyse arkadaşlar dörde üç oldu şu anda. Pofuduk önde.
<laughs> Kendime yeşil ekledim.
İnşallah biz bu görevi yaparız. Oraya mı eklenir Pofuduk?
<laughs>
Kır şunu ya. Ver bana, ben eklerim.
Yer yoktu.
Sana ne ya?
Ver ben eklerim bir tane.
Al.
Ver bakalım. Onu kır bakalım önce.
Ya abi ya kıramam ki ben onu.
Şunu bir kıralım. Buraya bu bak şöyle koyarsan dört puan oldu, tamamdır.
Oley. Hadi bakalım.
Ben üç puanım arkadaşlar. Pofuduk dört puan. Evet şimdi sıra bende.
Hadi hadi kahverengi vardı. Vur bakayım.
Hop çat vurdum.
<laughs> Gel bakayım. Ne yazıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah kolay bir şey çıkar.
Ne yazıyor?
Amin.
Hadi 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 heyecan yaptım ya.
Açıyorum. Ana gene bir kılıç çıktı.
<laughs>
Canavar diyor. Zebani diyor. Ya bu ne ya? Bu ne biçim şanssızlık? Gülme Pofuduk, çok mu komik?
Evet komik.
Neyse açıp bakalım, zebani canavar bir şeyler diyor. Ne yazıyor? Zebani Wither'ı savaş ve yok et diyor.
İnşallah öldüremezsin.
Ya Pofuduk git ya.
<laughs>
Mahmut abi böyle bir şey mi var? Bu şanssızlık ama ya. Haksızlık bu.
Ana ben alakadar etmez. Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki, bir, başla.
Tamamdır, koyuyorum yere. Koydum. Lan bu ne böyle?
Allah.
Allah bu ne lan böyle?
Abi kazan mübarek olsun. <laughs>
Pofuduk ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Gel lan buraya. Zebani Wither falan fark etmez.
Hadi hadi.
Bay doktor affetmez.
Zebani öldür şunu. Zebani öldür şunu. Bir tane koy.
Gel lan buraya.
Vur bir tane.
Gel buraya gel gel. Canım yarıya inse de öldüreceğim lan seni. Gel buraya gel gel.
Vur vur vur. Bir gram canı inmiyor.
Kafanı gözünü kırarım valla.
Hadi ya. Ben kazanmak istiyorum.
Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Allah renkler çıktı üstünde.
Aha.
Bu ne lan böyle?
Oo, kaç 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 kaç.
Hop çat, uzaklaş benden. Arkadaşlar bu ölmüyor ya.
<laughs>
Neymiş bu böyle?
Pes ettim de, pes ettim de. Pes de pes.
Yo niye pes edeceğim? Öldüreceğim Pofuduk, görürsün. Senin inadını öldüreceğim bunu. Gel buraya gel.
Pes de pes pes.
Zebani falan fark etmez. Bay doktor affetmez. Gel lan buraya. Aha öleceksin.
Pes edeceğim de.
Öleceksin. Hadi. Hadi öldüreceğim.
Ana. Kaç abi kaç.
Hadi. Öldürdüm. İşte bu.
Öldürdü.
Yes. Görevi başarıyla tamamladım.
Nasıl olacak şimdi?
Şöyle puanımı da ekle bakalım.
Mahmut.
Puanımı da ekle bakalım şuraya.
Ekleyeyim.
Eğilerek koy. Evet, dört dört oldu. Mahmut abi kim kazandı şimdi?
Ana bu oyunun kazananı yok.
Ne demek yok, boşa mı yaptık bu kadar şeyi biz? Ben yüz blok yüksekten atladım.
Saçmalama Mahmut ya.
Yani sandığı ikiniz bölüşeceksiniz.
Bana? İkimiz mi bölüşeceğiz? Pofuduk?
Evet. İkiniz.
İkimiz bölüşüyor musunuz?
Niye bölüşüyormuşuz?
Şöyle yapalım Pofuduk. Ee, büyük bir şey çıkarsa benim olsun. Para çıkarsa senin olsun. Kabul mü?
Yok bana ne bana ne kabul etmem bana ne.
Ya bir şey diyeceğim ben. Mahmut abi buradaki e, lazerler duruyor. Biz nasıl içeri gireceğiz?
Ana şimdi ben orayı açacağım.
Nasıl açacaksın oradan? Tuşa mı basacaksın? Ne yapacaksın?
Açtım bile.
O yok oldu. Pofuduk koş. Koş.
Nerede bakalım?
Koş.
Ana açılmış. Abi ben açayım mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben açayım mı? Ben açayım mı?
Hayır, aynı anda.
Ben açacağım.
Aynı anda lütfen. Aynı anda.
Ben. Tamam. Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Açtım. <gasps>
Hii, ya arabayı aldı. Pofuduk ya. Ay yaptığın ayıp senin ya. Arabayı aldı ya.
Allah.
Şu paraları da ben alayım. Senin yaptığın çok ayıp. O öbürlerini de alıyor. Lan. Gel buraya gel. Mahmut abi arabayı çaldı bu ya. Haksızlık ama bu.
Onu aranızda bölüşün. Ödülünüz hayırlı olsun. Ben gidiyorum başkalarıyla oyun oynayacağım.
Görüşürüz Mahmut abi. Böyle oyunlar olursa bizi hep çağır ya. Biz çok severiz böyle oyunları. <laughs> Hadi görüşürüz, çok sağ ol.
E, hadi bay bay.
Pofuduk şu arabayı beraber kullanalım lütfen bak.
Hayır. Hayır benim arabam.
Pofuduk vallahi kafana blok atarım.
Zaten ben arabam.
Bak. Kafana blok atarım Pofuduk. Gel buraya gel.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya gel.
Allah. Abi kafamdan uçtu.
Gel buraya gel Pofuduk. Ya arkadaşlar arabayı aldı gidiyor ya.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Anlaşabiliriz.
Tamam şöyle yapalım.
Anlaşabiliriz.
Bak üç tane şans bloğu var. Biri senin biri benim.
Tamam. Hayır üç tane varsa ikisi benim biri senin olsun.
O zaman arabayı bana ver Pofuduk.
Ya abi ya.
Bak bende ne var bak, hop çat. Gördün, ışınlanabiliyorum.
Bak bende de var. Bak bende de var.
Sende de şans bloğu varsa o zaman iki iki açalım.
Uy.
Aa, bir sürü şans bloğu oldu Pofuduk, aferin sana.
Uy. Uy. Uy.
Hero Villager çıktı, çok iyi.
Uy.
Bunları alayım. <laughs> Oo, çok güzel çıktı. Bu da güzel. Bunu aç bakalım. Aa, Hero kılıcı. Ya Pofuduk onu da aldın ya. Her şeyi sen aldın ha.
Sana buna blok veririm.
<laughs> Tamam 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 tamam. Dur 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 dur.
<gasps>
Vallahi elmas yiyeceğim yoksa ölürüm.
O elması da böyle yedirirler işte.
Bir tane yedim Pofuduk, daha bir sürü. Bugatti Chiron mu? Hayır ya, ben de istiyordum bunu ya. Dur ben de yanına oturayım Pofuduk.
Bu benim.
Tamam Pofuduk dur, yavaş sür. Yavaş sür Pofuduk. Kaza yapacağız senin yüzünden. Pofuduk dur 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 yavaş. Yavaş çarpacaksın dur. Beğeniyorum arabadan. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir canım ailem. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yarın on altı otuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Şu arabayı da. Aha çaldım.
Ya hayır ya.
Aha çaldım. Görüşürüz Pofuduk. <laughs>
Arabamı getir.
Görüşürüz.